Hepinize selam arkadaşlar. Bugün yeni bir videonun daha başındayız. Bugün Aktör Tycoon oynayacağız şurada. Bakın adamlar orada bir şeyler. Neyse. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün onu oynayacağız. Videoyu böyle güzel bir yerde başlatayım dedim. Çünkü 100 abone olduk. Hatta şu anda 101 abone olduk arkadaşlar sizin sayenizde. Çok sevinçliyim. Yani çok heyecanlandım. Sizin sayenizde 101 abone olduk. Umarım 1000 abone, 1 milyon aboneye kadar sizlerle birlikte çıkabiliriz arkadaşlar. Bütün bu desteğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Yani başka ne diyeyim? Abone olup like atmayı unutmayın yine. Dediğim gibi 101 aboneyiz ve 1000, 1 milyon aboneye sizlerle birlikte umarım ulaşırız. Çok teşekkür ediyorum. Daha çok teşekkür ediyorum. O zaman hazırsanız, abone de olup like attıysanız videoya başlayalım. Bu arada ben çok sevindim. Çok sağ olun. Neyse hadi videoya başlayalım. Tycoon oyunu oynayacağız. Ben bu oyunu biraz oynamışım. Ne zaman oynadığımı ben de hatırlamıyorum. Bir yıl önce oynadım herhalde. <laughs> Ben de hatırlamıyorum. Biraz şunları yapmışım ama böyle. Şöyle adamlar birbirinin üstünden geçiyor. Çok havalı bir sahne. Burada kameramanımız var. Burada ses alan adamımız var. Burada da mısır yiyen bir tane orus. Tövbe estağfurullah. Bu adam ne işe yarıyor? Neyse. Çok uzatmadan dediğim gibi devam için 10 like yeterlidir bu arada. Bunun benzeri videolar için. Abone de olduysanız hadi bakayım.
Başlayayım mı?
Depolama seti 1. Tüp. Tavan ışıklar. Oo, şu ne? Aktör Vader, aktör Luke. Mısır yiyen adam. Aktör çiğneme. <laughs> Birinci koridor ayarla. Oo, koridor. Devam o zaman. Set 1 dış. Dış çekim mi? Anlamadım amına koyayım ya. Yolunu ayarla. Oh my gosh. Işıklar. Çok gereksiz bir şey yaptım. %4 ilerlemişim zaten. Çok da ilerleme yapmamışım. <laughs> Set 2. O zaman şu set bitti. Yeni sete geçtik. Mavi ekranı getir aga. Mavi ekran. Bak yeşil olması lazımdı. O zaman karakterimiz yeşil renk olabilir. Neden olmasın? Au. Ağaç var. Öf oğlum çok mavi her yer ya. İşçi 6. Al bakayım.
Kamera lady. Lady'm. Işık 6. İşçi 8. Oo, kaç kamera var? İşçi 9. Hafif mürettebat. Yönetmen herhalde. Işığı yap. Küçük ağaç 2. Şu kırmızıları yapayım bence ilk önce. Mavi ekran 2. Burada büyük bir çekim oluyor. Mor çim. Küçük ağaç. Aga bu kırmızılar bitmeyecek. Of, çok gözümü aldı. İşçi 10. Aktör Juke. Lan bu şey. Neydi bunlar? Avatar. Ananı babanı. Bu da mikrofoncu adam. Düzgün çek mikrofoncu. Şunu da yapayım, işçi 11. Bu ne? Aktör. Şu anda neyin çekimiydi bu? Tipe bak. <laughs> Neyse. Mavi ekran 3. Niye her yer mavi ekran? Adam da mavi amına. Mor çalılar. Avatar'ın filminin çekimindeyiz arkadaşlar. Filmimize bir like atın. Yani videoya demek istiyorum, anlıyor musunuz? Abone de olun yani. Ben burada çok para veriyorum aga. Görüyorsunuz mu şu adamı? Şu adamı bile maviye boyamak benim bir yılımı aldı yani.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
O kadar net söylüyorum yani. Kesinlikle çok net. Ne oluyor oğlum? Köprüye çıktık. Şurada Star Wars çekimimiz. Burada Avatar. Avatar çekim. Köprü. Bak köprü ise güzel bir şeyler vardır aga. Yeniden hepinize 100 abone için teşekkür ederim. Vallahi içimde kaldı demeden duramıyorum ha. 7000 oldu. Yeşil ekran, büyük kamera, işçi 13. Merak mı ediyorsunuz işçiyi bebeğim? He. Yeşil ekran, ananı ya. İlk önce yeşil ekranı alacağım. Aga yeşil ekran çok lazım. Aldık. Köprüde çekim sahnesi ne olabilir? Köprüde ise Spiderman olabilir, Spiderman.
Spiderman. Köprüde ise Spiderman olabilir. Yeşil ekran 5. Ananı. Hem burada hem burada. Yoksa buradan diğer tarafa mı atlayacak? Büyük sahne aga. Bacağı kırılabilir yani. <laughs> Büyük ışık. Oo. Burada çekilecek. Zaten işçi yazıyor. Aga büyük sıkıntı. Kendimi atarım ha denize. İlerideki hedefimiz 150 200 abone. Şu anda tam belirlemedim. Ama 150 abone. 200 abone de olursak sevinirim. Bu videodan sonra 150 abone olmazsak şuradan kendimi aşağı atarım ha.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Atıyorum bak. Öldüm. Atıyorum bak kendimi aşağı ha. Atıyorum. Attım. Şakaydı. Yeşil ne oluyor lan? Büyük ışık 2 alaga. Şimdi sıra şunu da alayım, sıra işçilerde. Bak. Aga buraları da almayacağım ya. İşçileri çok merak ettim valla. İyi çekin lan. Mavişli adam iyi çekin. Siz de o kılıççıları iyi çekin. Bana iyi para getirmeyeni ben getiririm ha. Araba varmış, araba yapak ya. Oo. Bu ne lan? Ha havadaymış. Ben de bu ne diyorum. Araba 2. Çok merak ettim. Ha bu buna çarpmış. Bakın olayları yavaş yavaş anlıyoruz. 4. sınıf Koç Üniversitesi. Bilmediğime de diyorum yani bilmiyorum diye. Söyleyeyim yani. Aga burası çok parlıyor ya. Kendimi aşağı atarım ha. Gidiyorum bak. Şaka. Burada büyük kamera 2 yazıyormuş. Araba 3. Ama aga ben işçi kaç alsam işçi 13'ü alacağım. Çünkü tam ışığın falan önünde. Aldım. Senin amına. İşçi 12'miz mikrofoncu Hamdi'ymiş. Bak. Önde hiçbir şey yok. Hareketler yapıyor. Kovuldun bebe. Şunu alacağım. Bu işçi büyük ihtimalle kameraman olacak. Şuradaki işçi de kameraman. Aga işçi alacağıma şuradaki arabayı alırım ya. Büyük kamera 2. Al gitsin. Oo, araba da oraya girmiş. Hep aynı araba bak. Şurasında siyah yer. Şurasında siyah yer.
Paramız mı yok hep aynı arabayı koyuyorsunuz be? Gösteririm ha size parayı bak. Abinizin şu anda 3 çekim yeri var. 1, 2, burası da 3. En çok para harcadığım da 3. bak. Bir zaten şuranın içinde küçük bir yer. 2'ye bak. Kocaman ağaçlar falan. O akçı adam. Bir de 3'e bak. 3 tane araba almışım yani. Daha ne istiyorsunuz? Seni de döverim ha. Bunu alacağım agam. Zaten sadece işçi kaldı. Alacağım. Kameraman demiştim. Çıplak lan bu. Git üstüne giy. Terbiyesiz. Döverim ha seni. Aha. Oyuncumuz geldi 15.000'e. Bu da kameraman galiba. 15.000 oyuncumuz geldi. Oley, çok sevindim. Şu kameramanı da yapayım oyuncu en son ya. Çok sizi meraklandırmak. Ha. Beni sevindiriyor. Şaka yapıyorum bu arada. Alınmayın yani. Şurası ne ya? Oraya da gideceğim. Bir de şurası ne? Aga şu arabaların birini alıp gitsem mi? Şunu da yap. Bu da yönetmen. Yok lan, yönetmen benim aga. Mürettebat. Öf neyse neyse, kim sandı. Aga yarım saattir burada bekliyorum. Bari bir Tarzan'ımıza bakayım nasılmış. Şşt. Mavişli. Şşt. Mavişi mavilendim ulan de. De bakayım mavişi mavilendim. Yüze bak. Kız mı lan bu? Sen de kafa sallama, o kafayı sana koyarım. Lan çekil. Çakarım ha. Lan erkek sandım şunu ilk gördüğümde. İlk sete bakmaya gerek yok. Zaten görünüyor. Bu arada ilk set en iyisi. Baksana adam üstünden falan atlıyor ağır çekimle. Burada okçu mal mal hareketler yapıyor. Aha. Alıyorum hazırsanız. Karakterimiz geldi. Örümcek. Ben size dememiş miydim? Ben size dememiş miydim? Ben size dememiş miydim? Karşısında kim var peki? Hareket etsene oğlum, seni boşuna mı aldık? Bu örümcek adamın adı örümcek adam değil. Bunun adını ben ne koysam adını? Mürettebat 31 koyuyorum. Filmin adı Mürettebat 31. Oo, Doktor Ahtapot.
Ahtapot sakin ol. Ahtapot Spidey'e vuruyor. Spidey maşallah kaslarıyla adamı durduruyor. Aa, yeni bir yer. Spidey hareketlen ya. Son köprü. Son köprüyse aga. Büyük ihtimalle Spidey de hareketlenecek de. Bu son köprüyü yapacağım. Orada hareketlenecek herhalde. Vallahi vuruşların hiçbir şey yaramıyor ha. Yükseltmeler var. Aktör Luke. 350'ye yükselttim. Bunu da yükselt. Bunu da yükselt. Şunu da yükselt. Şunu da. Şunu da. Şunu da. Şunu da. Mavi adamı da yükselt. Bunu da yükselt. Bu da. Bu da. Bu da. Bu da. Bu da. Bu da. Seviye 2 yaptım hepsini. Abiniz çok zengin. Köprü aşağı iniyor. O ne? Son ne alaka? Set 4. 28 bin lira ne aga?
Hırsızlık mı yapayım? Adam mı vurayım? Bedenimi mi satayım?
Götümü sike. Şimdi daha fazla para kazanacağız agam. Şaka gibi. Döverim ha seni. Hadi gidip yapalım, yapalım, yapalım. Oturup kalkalım, oturup kalkalım. Otur kalk, otur kalk. Tövbe estağfurullah. Aa, yeni bir yere geçtik. Aga şu şey bana tanıdık geldi bak. Bu alt taraf bana tanıdık geldi. Sizce kim? Tahmin edin. 10 saniye veriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, yeşil ekran, 7, 8, 9, abone olun, 10 like atın. Sonic aga. Aga ben bu alttan anladım, Sonic'tir ya büyük ihtimalle. İşçi 18, bu büyük ihtimalle bizim şeyimiz. Oo, şeyimiz falan değil, aktör sandım da. Kameraman falan çok pahalılaşmış. Aga benim param yetmiyor. Çıksam mı bu işte? Tekne, yeşil ekran, ışık, palmiye ağacı. Palmiye ağacını yapak, sonra da işçileri yapak.
Aga Sonic ya, bildiğin Sonic. Sonic geç. Şaka. 25.000 çok zor. Şunu da yapayım bari, ikinci palmiye ağacı. Param yetmiyor. Bari şuraya gideyim ya biraz. Ananı. Suyun üstünde yürüyorum. Ben de sanıyorum. <laughs> Yüzeceğim. <laughs> Ay ne diyorum. Bu ne? Uzak kamera çekimi. Buradan bütün şeyi alıyor. Köprüyü alıyor. Güzel güzel. Devam. 25 binimiz de olmuş sayılır zaten. Hadi artık. Ha. Kamera adamı. Olay büyük ihtimalle teknede geçecek. Baksana kamera buraya çekiyorsa. Ne kadar zekiyim ben ya. Bazen kendime şaşırıyorum. Bak bak. Palmiye ağacına nasıl tırmanıyorum. Spider-Man bile bu kadar tırmanamıyor agam. Ne oluyor aga? Aga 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 aga. Ben de aga deyip duruyorum ya. Ağzım alışmış. Aga. Ga. Ga. Ne yaptık oğlum buraya? Bir sürü palmiye ağacı diktik. Tekneyi yapasım var da. Boş ver be keli olan. Ananı sikiyor. Ha! Kameraman sen nereye çekiyorsun amına? Abi ben uzayı çekmek. Ha, bu kamera ne? Bana boşuna para harcadın. Şak. Şakaydı. Tekneyi yapacağım aga. Zaten suyun içinde yürüyoruz. Aga hepsi grafik bunların. Burası normalde su değil, toprak. Üstüne mavi şey yapmışlar. Örtü örtmüşler. <laughs> Bak şu da animasyon. Gerçek hayatta nasıl görüyorum? Gerçek animasyon 5 boyutlu. Tekne oluştu. Bu muydu tekne lan? Ben de sanıyorum önümüze bir şeyler gelecek. Böyle bir 3 tane falan. Bir tanecik tekneye ben 20 bin mi verdim ya? İşçi 21. Bu aktör olmalı. Bunlar 25 binse, bu 32 binse o aktördür adam.
Oh, parmağımı çıtlattım. Kimi yükselteceğim? Spidey yükselt aga. Otto. Kamera adam. Seni. Siz ikiniz. Yükselin. Senle sen de yüksel. Sen de yüksel hadi. Siz üçünüz de yükselin. Siz üçünüz de yükselin. Au! Seni 4. seviye yaptım aga yanlışlıkla. Yanlışlıkla ha. Aldım. Aa! Lan bana kılıç mı saplıyorsun lan sen? Jack'miş. Karayip korsanları. Ben de sanıyorum Sonic ya. Palmiye ağacı olunca bir de şu desenler Sonic şeyine benziyor. Ben de diyorum Sonic. Bokum Sonic. Yükseltek bari şu adamı. Sonic'i görüyor musun? Bak Sonic'e bak. Elindeki kılıç götü. Şakaydı ya o. Aga bu kılıcı veremeyiz. Yasak. Kendine falan sapla. Bak bana saplıyor. Biz kendine saplar diyoruz adam. Aktör korsan. Sen de hareket et. Oo, uy. Ananı. Ben böyle sahne görmedim oğlum. İzleyelim. İzleyin. Şu adam aynı Spider-Man aga. Spider-Man'i buraya getirin, bu adamı oraya götürün. Mikrofon Sam. Bu da çıplak. Oğlum siz niye çıplaksınız lan? Tövbe estağfurullah. Film çekimlerinden sonra normal çekim de var. Anlayan anladı. Neyse arkadaşlar. Bu videoyu burada bitirelim. 100 abone için tekrardan çok teşekkür ediyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.